Arkadaşlar merhaba, hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Ee, ben bugün biraz özel eğitim merkezlerimizin bazı problemlerinden bahsetmek istiyorum ve de otizmli bireylerle çalışan arkadaşlarımın kendilerine taktıkları isimlerden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle gözlemlediğim kadarıyla maalesef özel eğitim merkezlerinde öğretmenlerimiz çok sık değişiyor. Sebebini tam bilmiyorum. Ya atanıyor, ya başka bir kuruma gidiyor, ya kurumla anlaşamıyor, ya işi bırakıyor. Yani bir sürü sebep var. Bu sebepten dolayı çocukların öğretmenleri sık sık değişiyor. Bu, bu yüzden de e, verimli bir eğitim geliştiremiyoruz. Otizmli bir bireyi tanıması en az dört haftadan e, altı aya kadar uzayan bir süreçken tam öğrenciye böyle bireysel bir plan hazırlamış, tam öğrenciyi tanımış, tam bir ritim tutturmuşken öğretmenin değişmesi maalesef çok olumsuz. Ee, yani bir de şöyle bir problem var. Özel eğitim merkezleri biraz bireysel çalışmayı seviyor. Ee, dışarıdan müdahaleleri pek kabul etmiyor. Yani bu aslında bizim toplumumuzun genelinde bir olan bir problem. Herkes böyle bireysel çalışmaya alışmış. Ekip çalışmasına pek müsait değiliz. Hani şu ekip çalışmasını birazcık açacak olursam, bu ee, otizmli çocukların eğitimini böyle bir tepsi gibi düşünelim. Ve bu tepsinin üç tane ayağı var. Birinci ayağı özel eğitim merkezi. İkinci ayağı aile. Üçüncü aya- ayağı da okul. Üçü de sağlam durduğu sürece, üçü de sağlam durursa gerçekten güzel başarı elde ediliyor. Ee, ama maalesef e, öğretmenlerimiz birbiriyle iletişim kurmaktan kaçınıyor. Ee, ve sürekli öğretmenler bir diğer öğretmenin eğitim modelini eleştiriyor ve çocuğun başarısızlığını buna bağlıyor. Ee, arkadaşlar bundan da kaçınmalıyız. Yani hepimiz önümüze bakmalıyız. Çocuğu önümüze alıp bir tanımamız lazım. Bir taramasını yapmamız lazım. Ne biliyor ne bilmiyor bir çıkarmamız lazım. İşte bu okuma yazma öncesi dönemi iyi bir bakmak gerekiyor. Zıt kavramlara ne kadar hakim falan. Çocuğu tanıdıktan sonra ilk iş olarak hedefler belirleme kısmına olması lazım. Çocuğa ilk başta bir yakın bir hedef belirlemek lazım. Sonra orta vadeli bir hedef ve uzak hedef. Yani uzak hedefi açabilirsin, yani üniversiteye yollayacağım kadar açabilirsin. Ama yakın hedeflerine bakalım. İşte kalem tutmasını biliyor mu? Hani bir ayda ne kadar gelişim sağladın? Bunları böyle e, rapor şeklinde sunabilirsen hem böyle aile de çok memnun olur, hem öğrenci de gelişim olur ve gelişimini e, yazıya dökersin. Hani bunlar güzel gelişmeler. Ama maalesef bunlar pek sağlanamıyor. Çocuk derse girdiği zaman e, otuz dakikayı kırk beş dakikayı böyle geçirir, geç, hızlı geçirmek için böyle çocuğun seviyesinin çok altında etkinlikler falan yaptırılıyor. E, maalesef işte sorun burada. Hedef belirlenmediği için Birazcık öğretmenler bireysel takılıyor. Hani burada eğitim koordinatörlerine de çok sorumluluk düşüyor. E, kurum müdürlerine de çok sorumluluk düşüyor. Evet, zor bir iş, farkındayım. E, ama bizim işimiz de nedir? Zoru başarmak. Otizm zaten başlı başına zor bir şey ve biz de bunu başaracağız. Yani bunlar benim kendi kişisel tecrübelerim. Ben bu tarz bir e, eğitim modeli uyguladığım zaman başarılı olduğumu gördüm ve bunu aktarmak istedim. Hiçbir öğretmeni karşıma almak istemiyorum. Hiçbir öğretmeni de eleştirmiyorum. Tüm otizmli çocuklarla çalışan öğretmenlerin başımın üstünde yeri var. Çok zor bir meslek yapıyoruz. Çok kutsal bir meslek yapıyoruz. Birbirimize ve mesleğimize sahip çıkma çıkalım. Evet, daha sonra e, otizmli bireylerle çalışan arkadaşların kendilerine taktıkları isimlerden bahsetmek istiyorum. Yani mesela e, sorduğum zaman işte sen ne iş yapıyorsun? Diyor ki ben diyor yaşam koçuyum. Aa öyle mi? Peki nasıl yaşam koçu oldun? İşte sertifika kursuna gittim. E tamam, çok güzel. E ne yapıyorsun? İşte çocuğun yanında geziyorum. İşte tuvalete götürüyorum. Yemeğini yediriyorum falan. Tamam, yaptığın iş çok güzel bir şey. Ama bir insanın, yani normal bir insanmış gibi konuşalım. Normal bir insanın bile e, yaşamına koçluk etmek bu kadar kolay mı? Yani bir on beş yirmi günlük bir sertifika alıp da o insanın hayatına yön vermek bu kadar basit mi? Yani e, bir insanın kendine yaşam koçu diyebilmesi için sosyal bilimler fakültelerinden eğitim alması, almış olması lazım. Ayrıca sosyolojiye çok hakim olması lazım. Psikolojiye çok hakim olması lazım. Yani bu bilimleri topladığın zaman bile, bu eğitimleri almış olduğun zaman bile kendine böyle bir isim takmak çok etik değil. Yani baktığın zaman hani üniversitelerin böyle bir zaten bölümü yok. İşte yaşam koçu öğretmenliği diye bir bölümü yok. Hani bunları birazcık biz kendimiz taktık. Ee, bu isimleri takıp kendimizi bu şekilde pazarlıyoruz. Ee, aile de mesela bunu duyduğu zaman e, merak ediyor, geliyor, bir sinerji oluşuyor. Ee, bir yola çıkılıyor ama işte bunun uzun vadede olumsuz sonuçları var. Yani resmi kaynakları incelediğim zaman otizmli çalışan bireyler ne diye geçiyor? İşte e, yardımcı personel diye görüyorum. İşte öğretmen asistanı diye görüyorum. Ya da kolaylaştırıcı kişi diye görüyorum. Hani sanırım otizmli çocuklarla çalışan bireyler e, kendilerini tanıtırken bunları söylemekten hoşlanmıyorlar. O yüzden işte e, yaşam koçu diyorlar. Hani mesela gölge öğretmen kavramını biraz inceleyelim. Hani baktığın zaman gölge öğretmenlik bölümü de yok. Hani ama bu birazcık daha masum bir tabir.
O şekilde e, yani birazcık şöyle bir bakıyorum. Bazı arkadaşlar böyle Besyo mezunu, Besyo fakültesi bitirmiş. Otizmli çocuklarla da hayatının bir noktasında çalış, ta-, e, tanışmışlar ve çalışmaya başlıyorlar. Peki ne iş yapıyorsun? İşte ben bu çocuğun kişisel gelişim uzmanıyım ve yaşam koçuyum. Yani arkadaşlar bu, bu tabiri kullanmak bu kadar basit değil. Lütfen bu tabiri kullanmaktan kaçının. Ee, yine aynı şekilde Besyo mezunu arkadaşlarımı da hiç karşıma almak istemiyorum. Söylediğim gibi otizmli çocuklarla çalışan her birey benim için çok değerlidir. Sadece kendimizi e, tanıtırken birazcık daha dikkat edelim. O şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zaman zaman bu tarz videolar gelecek. Ee, daha sonra şöyle de bir video yapmak istiyorum. Gölge öğretmenin görev ve sorumlulukları nelerdir? Ee, daha sonra şöyle bir video yapmak istiyorum. B E P raporu nasıl hazırlanır? B E P raporu hazırlanırken dikkat edilmesi gereken şeyler. Ee, daha böyle anlatacağım nice konu var. O yüzden e, kanalımı lütfen takip edin. Bu kanalı kesinlikle ticari amaçla açmadım. E, kendi tecrübelerimi e, bireysel fikirlerimle harmanlayarak aktarıyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.